Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi size örnek bir hatırlayacağınız üzere ayrıntılı bilanço, değil mi? Çözüm videosu yüklemiştik. Şimdi bu sorumuzu kağıt ortamında nasıl çözeceğiz ondan bahsedeceğiz. Tamam. Şimdi sorumuzun şöyle bir çıktısını aldığımız zaman size bu sorumuzu sistem üzerinden vermiştik. Şimdi burada sorumuzda ne diyordu arkadaşlar? Yıldız Gıda Limited şirketinin, değil mi? 01.01.2019 tarihli açılış bilançosuna yer alan tutarlar aşağıdaki gibidir. Şimdi bilançomuzun varlık tarafında neler yer alıyormuş burada örnekte? Dönem varlıklar kısmında kasada 12.500 TL, alınan çek tutarı 25.000 TL, yani 1.1.2019 itibariyle bunlar mevcutlarımız. Bankada 25.000 TL, verilen çeklerimiz varmış 15.000 lira. Bildiğiniz üzere verilen çekler hesap planından da hatırlayacağınız üzere arkadaşlar nedir? Eksili bir hesaptır değil mi? Bakın 103 verilen çek ve ödeme emirleri eksili bir hesaptır. Tamam mı arkadaşlar? Yani aktif bir hesaptır ancak pasif gibi çalışır, aktif düzenleyici bir hesaptır. Hisse senetlerimiz varmış menkul kıymetli olarak ne kadarmış? 20.000 lira. Menkul kıymetlerimizde değer düşüklüğü olmuş önceki dönemlerde. Bunun için karşılık ayırmışız 5.000 TL tutarında. Senetsiz alacaklarımız varmış. Dönem varlıklar kısmında yer aldığı için ne anlıyoruz? Demek ki bunlar neymiş arkadaşlar? Kısa vadeli, değil mi? Ne kadarmış? 25.000 lira. Alacak senetlerimiz varmış. Yine bu da dönem varlıklarda yer aldığı için bu da kısa vadeli, değil mi? 30.000 lira tutarında. Ticari mallarımız varmış 250.000 lira. Tamam. Bunlar dönem varlıklar kısmında yer alanlar. Yani 1 ile başlayan, değil mi, hesaplarımız. Duran varlıklar kısmına geçecek olursak arkadaşlar bilançomuzda. Şimdi duran varlıklar, <clears throat> dönem varlıklardaki ayrım kriterimiz neydi? Şimdi hatırlayacağınız üzere size ben bir de basit bir bilanço hazırlamıştım, değil mi? Şimdi bilançomuzda hatırlayacağınız üzere bilanço neydi arkadaşlar? Hesap tipi bilançomuz, değil mi? Basit bir T şeklinde oluşturuyorduk. Şimdi bir işletmenin, değil mi? Bir işletmenin ünvanı olacak. Belli bir tarihte, değil mi? Bir anlık bir durumunu gösteren mali tabloydu. Sahip olduğu varlıkları ve bunları sağladığı kaynakları gösteren mali tabloydu. Şimdi varlıklar nelerden oluşuyordu? 1 ile başlayan dönem varlıklar, 2 ile başlayan duran varlıklar. Bunların aralarındaki en temel ayrım kriterimiz neydi arkadaşlar? Eğer ki bir yıldan, değil mi, daha az bir sürede nakde dönüşme durumu olanlara dönem varlıklar diyoruz. Bir yıldan uzun vadeli olanlara da duran varlıklar diyor idik. İşte bunların toplamı neyi oluşturacak? Varlık toplamını, yani aktif toplamı oluşturacak, değil mi arkadaşlar?
Şimdi kaynak tarafına bakacak olursak arkadaşlar, burada da 3 ile başlayan kısa vadeli yabancı kaynaklar, 4 ile başlayan uzun vadeli yabancı kaynaklar ve 5 ile başlayan işletmenin kendi öz kaynakları da burada yer alıyordu. Şunlar yabancı kaynaklar değil mi arkadaşlar? Yani bunlar neyi simgeliyor bizim için? Borçları simgeliyordu. Burada kısa vadeli ve uzun vadelideki ayrım kriterimiz neydi? Yine vadesi 1 yıldan az ise kısa vadeli, 1 yıldan <clears throat> uzun ise uzun vadeli olarak kabul ediyorduk. Bu öz kaynaklarda zaten işletmenin kendi sahip olduğu ne diyelim kaynaklarını takip edildiği hesap sınıfı idi. Şimdi bu bilançoyu biraz daha detaylandıracak olursak. Şimdi hesap planından da bildiğimiz üzere. Şimdi bunlar neydi arkadaşlar? 1 ile başlayanlar, 2 ile başlayan, 3 ile başlayanlar, yani 4 ile başlayan ve 5 ile başlayanlar hesap sınıfıydı. Bu hesap sınıflarının altında onarlı şekilde hesap grupları var değil mi? Mesela 10 ile başlayan hazır değerler. Bunun altında onarlı şekilde hesaplar söz konusu. Mesela 100 kasa, 101 alınan çekler gibi. Mesela 11 menkul kıymetler hesabı, hesap grubunun altında neler var? 110 hisse senetleri, 111 özel kesim tahvil senet bonoları gibi. Mesela 25'te başlayan maddi duran varlıklar hesap grubu altında neler vardı? İşte 252 binalar, 254 taşıtlar gibi. Değil mi? Bunlar da hesap grupları idi. Yani örnek veriyorum, bilançonun aktif taraf varlıklar kısmında yer alan bir dönem varlıklar hesap sınıfının altında örneğin ne vardı? Bir alt kademede 10 ile başlayan hazır değerler hesap grubu. Bu neymiş? Hesap sınıfı. Tamam mı arkadaşlar? Peki bunu biraz daha detaylandıracak olursak arkadaşlar. Burada hesap gruplarının altında da artık neler karşımıza çıkıyor? Hesapların kendileri karşımıza çıkıyor. Örneğin 100 kasa hesabı, 101 alınan çekler, işte 102 bankalar, değil mi? Bunların hepsi bakın 10 ile başladığı için nerede yer alacak? 10 ile başlayan hazır değerler. 10 ile başlayan hazır değerler 1 ile başladığı için nerede yer alacak? Bir dönem varlıkların altında yer alacak. Tamam. Şimdi sorumuza tekrar dönecek olursak arkadaşlar. Duran varlıklara baktığımız zaman 2 ile başlayan duran varlıklar. Değil mi? Burada neler yer alıyor? Yine alacak senetleri. Bakın alacak senetleri burada da vardı değil mi? Ama buradakiler dönem varlıklarının altında yer aldığı için kısa vadeli. Demek ki buradakiler uzun vadeli alacak senetleriymiş. Yani vadesi bir yıldan fazla. Ne kadarmış? 15.000 lira. İştiraklerimiz varmış 20.000 lira. Binalarımız varmış 200.000 lira. Taşıtlarımız varmış 150.000 lira. Demirbaşlarımız varmış 25.000 lira. Ve bunların birikmiş amortismanları varmış Bu maddi duran varlıkların, tamam, maddi duran varlıkların birikmiş amortismanları varmış. 20 bin lira. Bilançomuzun pasif tarafına, kaynaklar kısmına geçecek olursak arkadaşlar, banka kredilerimiz varmış. Bakın kısa vadeli de yer aldığı için, tamam, bunlar kısa vadeli banka kredileri ne kadarmış? <clears throat> 125 bin lira. Satıcılar yani senetsiz kredili borcumuz varmış kısa vadeli, ne kadar? 75 bin lira. Borç senetlerimiz varmış. Yine kısa vadeli de yer aldığı için 25 bin lira. Uzun vadeli yabancı kaynaklara baktığımız zaman bakın burada da banka kredileri karşımıza çıkıyor. Yani hem burada banka kredilerine bankalara borcumuz var hem de burada. Buradaki ayrımımız ne? Uzun vadeli banka kredisi borcumuz 25 bin lira. Borç senetleri yine burada da var. Burada da var. Demek ki aradaki fark ne? Ayrım ne arkadaşlar? Uzun vadeli borç senetlerimiz varmış 125 bin. Öz kaynaklara geldiğimiz zaman sermayenin tutarı bilemiyoruz değil mi? Soru işareti. Peki bunu nasıl bulacağız? Şimdi bilanço denkliği açısından hatırlayacağınız üzere arkadaşlar varlık toplamıyla, değil mi? Varlık toplamı ile kaynak toplamı, yani aktif toplam ile pasif toplamın birbirine her zaman ne olması lazım? Eşit olması lazım. O zaman ben buraya öyle bir tutar yazacağım ki buranın toplamıyla buranın toplamı birbirine eşit olması gerekecek. Tamam mı arkadaşlar? Peki şimdi bu soruyu çözerken ne yapacağız? Biz sizden şimdi ayrıntılı bir bilanço istiyoruz değil mi? Şimdi boş bir kağıdı açtık. Burada ne yaptık arkadaşlar? Şimdi büyük bir T'mizi elimizden geldiğince düzgün bir şekilde çizmeye çalışacağız. Tamam. Şimdi bu bilançonun bir başlığı olacak. Bunun başlığı ne olacak? Şimdi soruda ne dedi? Yıldız Gıda Limited Şirketi'nin 01.01.2019 tarihli açılış bilançosu. Ne diyeceğiz? Yıldız Gıda Limited Şirketi'nin 01.01.2019 tarihli açılış bilançosu. Tamam. Burası sol taraf, aktif taraf, yani varlıklar. Değil mi? Bu taraf pasif taraf, yani kaynaklar. Tamam mı arkadaşlar?
Peki şurada da hatırlayacağınız üzere bilançonun aktif tarafı dediğim zaman şurada detaylı bir şekilde sınıflandırma yapacağım zaman örneğin 1 ile başlayan dönem varlıkları yazacağım. Değil mi? Altına 10 ile başlayan hazır değerler, altına da hesapları yazacağım, değil mi? Bu şekilde detaylandırmam gerekecek. Onun için o zaman öncelikle soruyu çözmek için ne yapmam lazım? Burada biz size hesap kodlarını vermediğimiz için ne yapması lazım bir öğrencinin? Şu soru üzerinde öncelikli olarak hesap kodlarını yazması lazım. Mesela birinci hesabımız neymiş arkadaşlar? Kasa hesabı. Kasa hesabının koduna hesap planından bakacak olursam 100 numaralı hesaba sahip olduğunu görürüm. Peki 100 numaralı kasa hesabı hangi hesap grubu içerisinde yer alıyor? 10 ile başlayan hazır değerlerin içerisinde yer alıyor, değil mi? Demek ki bu nerede yer alacak? Hazır değerlerde. Alınan çeklerin hesap numarası kaç? Hesap planına baktığım zaman 101. Bankaların hesap numarası kaç? 102. Verilen çek ve ödeme emirlerinin hesap numarası kaç? 103. Hisse senetlerinin hesap numarası kaç? 110. Değil mi? Bakın burada ne oldu? Artık farklı bir gruba geçiş yaptık. Bakın bunların hepsi 10 ile başlıyor. Değil mi? 10 ile başlayanlar hesap planına baktığım zaman hazır değerlerin içerisinde yer alıyor. Ama 110 hisse senetleri 11 ile başladığı için o nerede yer alacak? 11 ile başlayan menkul kıymetler hesap grubu içerisinde yer alacak. Kısa vadeli alıcılara baktığım zaman arkadaşlar 120, değil mi? Hesap kodunun 120 olduğunu görürüm. Alacak senetlerininki 121. Bakın bunlar da 12 ile başlıyor. 12 ile başlayanlar nerede yer alıyor hesap planında? Ticari alacaklarda yer alıyor. Değil mi? Şöyle biraz daha kameraya yaklaştıracak olursak arkadaşlar hesap planında görürsünüz. Ticari mallara baktığım zaman 153, yani 15 ile başlayan hesap grubu olan 15 ile başlayan stoklarda yer aldığını görüyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Duran varlıklara geldiğimiz zaman duran varlıklar 2 ile başlıyordu değil mi hesap sınıfı olarak? Duran varlıklardaki alacak senetlerinin koduna baktığımız zaman arkadaşlar 221 alacak senetleri olduğunu görüyoruz. Bunun kodu ne olacak? 221. Demek ki 22 ile başlayan ticari alacaklar hesap grubu içerisinde yer alacak. İştiraklerin hesap koduna baktığım zaman 242 olduğunu görüyorum. Bu da 24 ile başlayan mali duran varlıklar, değil mi? Hesap grubu içerisinde yer alacak. Binaların hesap koduna baktığımız zaman 252. <clears throat> Taşıtlarınkinin 254, demirbaşların 255 ve bunların birikmiş amortismanların hesap kodunun da 257 olduğunu görüyoruz. Bunların hepsi nerede yer alacak? 25 ile başlayan maddi duran varlıklar hesap grubu içerisinde yer alacak. Yani burada birikmiş amortismanlara dikkat edeceğiz değil mi? Eksili bir hesap. Verilen çek ve ödeme emirleri de eksili bir hesap olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Pasif tarafında hesap kodlarını yazalım. Şimdi onların ikini de şuraya yazalım. Kısa vadeli banka kredilerinin hesap kodu 300. Burada kısa vadeli satıcıların hesap kodu 320. Borç senetlerinin hesap kodu 321. Bakın burada 30 ile başlayan, değil mi? Mali borçlar hesap grubu içerisinde yer alacak. Bunlar 32 ile başlayanlar, 32 ile başlayan kısa vadeli ticari borçlar grubu içerisinde yer alacak. Şuradaki uzun vadeli banka kredilerine baktığım zaman arkadaşlar yine hesap planından uzun vadeli banka kredilerinin hesap kodunun 400 olduğunu görüyorum. Değil mi? Bunun hesap kodu 400. Bu da 40 ile başlayan mali borçlarda yer alacak. Uzun vadeli borç senetlerinin hesap kodu 421. Bu da 42 ile başlayan ticari borçlar grubu içerisinde yer alacak. Kısa vadeli yabancı kaynaklar 3 ile başlıyor. Uzun vadeli yabancı kaynaklar 4 ile başlıyor. Öz kaynaklarda 5 ile başlayan hesaplar. Sermaye hesabının kodu da 500. O da nerede yer alacak? 50 ile başlayan ödenmiş sermaye grubu içerisinde yer alacak arkadaşlar.